Son dönemdeki morali nasıl? Finale nasıl hazırlandı takım olarak, bunu soralım.
How you're feeling lately and how we are prepared for the final, you think?
I'm feeling good, and I think we're prepared as best as like we've ever been prepared. I think the coaching staff does a really good job of scouting and making sure we have all information that is needed. So when it comes to preparation, we all have full confidence in the coaching staff and feel ready to go.
Yani şu an iyi hissediyorum ve finale de iyi hazırlandığımızı düşünüyorum şu ana kadar. Özellikle teknik ekip gayet iyi çalışıyor. Bizi hazırlamak için çok fazla ihtiyaç duyduğumuz bilgileri sağlıyorlar. Çeşitli stratejileri belirliyorlar. Onlara güvenimiz tam. Onların hazırlığı doğrultusunda biz de çalışmalarımızı devam ettiriyoruz ve maç saatine kadar hazır olacağımızı düşünüyoruz.
Şimdi buraya aslında Bursaspor'un 3 oyuncu sözleşme imzalayacaktı. Onun için geldik. Kendisi de takımın en sevilen oyunculardan biri, en başında dediğim gibi. Şu 3 oyuncunun fotoğrafın yanında Andrews'u ne zaman orada görebileceğiz? Yani seneye Bursaspor'da kalmayı düşünüyor mu? Ya da finalden sonra mı bunların hepsini değerlendirecek? Ne düşünüyor bu konuda?
So they're here basically for this, like, extensions, and if they're asking that if they will see you, your picture up there with them, or if you're thinking about it after the final, after the season, what is the plan for you?
I think for me right now, I've just mostly just been focused on the finals. I haven't talked to my agent. I haven't talked to Nedim as far as extensions or anything like that. So I think just the main focus for me has been to be as locked in as I can with this finals and with the playoffs coming ahead for Turkish League.
Ya bunu açıkçası henüz şu an menajerimle veya takımımızın genel menajeriyle konuşmadık. Şu an sadece finale ve playoff'taki şansımıza tamamen odaklanmış durumdayım. Sezon bittikten sonra tabii ki görüşmelerimizi yapacağız ve çeşitli nasıl diyeyim, pazarlıklarda bulunacağız.
Finali kafasında nasıl oynadı? Nasıl bir oyun geçiriyor aklından?
How can you see the final game when you're thinking about it? If you can see the game through in your head.
I never too much try and focus on the end results. I just think the game is going to come down to one who's rebounding the ball, who plays obviously the better defense, and then how can we control the tempo. We know that they like to get out and run, so maybe stop their transition a little bit, but I don't like to think about the final outcome, just things that we can do to try and put ourselves in a good place to win the game.
Maçı düşündüğümüzde tabii ki çok daha sonuca kolayca odaklanmak istemiyoruz. Çünkü ilk olarak düşündüğümüz şey maçla alakalı reboundları daha iyi kimin kontrol edeceği, tabii ki çok açık olarak kimin daha iyi savunma yapacağı ve onların temposunu kontrol edip edemeyeceğimiz. Çünkü biliyoruz ki tecrübeli takımlar geniş rotasyonları var ve açık sahayı kolay bir şekilde kullanıp kolay sayı bulmak istiyorlar. Öncelikle sonuçtan ziyade, almaya çalıştığımız sayıdan ziyade bu üç parametreyi düşünüp bunları kontrol edebildiğimiz sürece nasıl maçta kalacağımızı düşünüyoruz daha çok.
Andorra maçında bir sakatlık yaşamıştı. Gaziantep maçında da oynayamamıştı bununla alakalı. Finalde oynayacak mı?
You had an injury against Andorra and you didn't play against Gaziantep. How you are feeling? Will you play in final game? He's asking.
Yeah, <laughs> yeah, for sure. I think me not playing the Gaziantep game was just a preventative measure to kind of rest my ankle and just get fully healthy.
Ya bu sadece aldığımız bir önlemdi. Antep maçında biraz daha bileği dinlendirip tedaviye devam etmek ve final maçı için hazır olmak içindi. İşe yaradığını da görüyoruz.
Peki son olarak camiaya neler söylemek ister?
Last thing that if you have a message for all our fans or community.
Just overall, we as a unit, and myself included, I'm sure all the coaching staff and everybody involved with the Bursaspor basketball team, just wants to thank the fans. They've been providing an incredible environment. I have teammates from former years, other players around not only Europe, but even in the States who have saw our environment and have spoken big things about the crowds that we've had and the antics that they've provided during the game. So it gives us a lot of help.
Yani öncelikle takım arkadaşlarım ve bütün ekibimiz adına taraftarlara yarattıkları atmosferden, bize verdikleri destekten dolayı da gerçekten çok teşekkür ederiz. Çünkü hani öyle bir iç saha atmosferi yarattık ki sadece buradaki eski takım arkadaşlarımdan bahsetmiyorum, Avrupa'daki. Yani tekrar Amerika'daki arkadaşlarımdan da bu konuyla ilgili çok ciddi geri dönüşler aldım. Çok farklı bir ortam ve çok ilgi çekici bir ortam olduğunu söylüyorlar. Bununla ilgili gerçekten konuşuyoruz ve bizim için, arkadaşlarım da bizim için mutlular. Çünkü harika bir ortamda çalışıyoruz. Bu destekten ve atmosferden dolayı teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ediyoruz. Final için de başarılar diliyoruz kendisine tekrardan.
Good luck for the final.
Thank you.